Müslümanlar cehennemde günahlarının bedelini ödedikten sonra cennete girecekler mi?
Bu dinin bir kitabı vardır. Mutlaka dini anlamaya çalışırken, dinimizi, Allah'ın bize indirdiği dini anlamaya çalışırken, Allah'ın kitabına müracaat etmemiz gerekir. Rabbimize sormamız gerekir. Müminler günahları kadar cehenneme gidip yanar mı, yanmaz mı? Ya Rabbi senin hükmün böyle midir, emrin böyle midir? Yoksa bize yanlış mı anlatılmış diye Allah'ın kitabına, Kur'an'a sormamız gerekir. <clears throat> Bunu sorduğumuzda Allah'ın kitabından, yani Allah'tan nasıl bir cevap alırız? Allah cehennemi kafirler için hazırlamıştır. Allah cehennemi zalimler için hazırlamıştır. Müşriklerin, münafıkların gideceği yer cehennemdir. Hiçbir şekilde müminler cehenneme gider diye, evet, Allah'ın bir beyanı yoktur. Dolayısıyla müminler cehenneme gider demek yanlıştır. Allah'ın vahyine ters düşmektir. Müminler cehenneme gitmez ama tövbe etmedikleri, istiğfar etmedikleri günahları kadar dünyayı, hayatını yaşarken sıkıntı yaşar, o temizlensin diye. Son nefeste sıkıntı yaşar. Dünya hayatını yaşarken Allah evet, musibetle, belayla, hastalıkla ne yapar? Kulunu temizler. Tertemiz etmeden huzura almıyor. Öyle buyurdu Resulullah Efendimiz aleyhissalatü vesselam. Allah bir kula <clears throat> hayri murad ettiğinde, cenneti murad ettiğinde, musibetlerle, belalarla, hastalıklarla onu tertemiz kılmadan öbür tarafa almaz dedi. Huzura almaz. O ölmez dedi. Onu tertemiz yapar, ondan sonra huzura alır. Aynı şekilde eğer dünyada temizlenmediyse yeteri kadar, evet, kabir aleminde o sıkıntıyı yaşar, temizlenir. Orada da temizlenmediyse kıyamet yerinde temizlenir. Buna rağmen temizlenmemişse mümin, sıratı geçerken orada temizlenir. Ama cehenneme yuvarlanmaz. Hatta ne buyurdu Resulullah Efendimiz aleyhissalatü vesselam? Müminler sırattan geçerken cehennem diyecek ki, çabuk geç, ateşim sönüyor. Ateş, cehennem, müminin imanından dolayı onu yakmaz. Ona yaklaşamaz, herhangi bir şekilde müminin de cehenneme gitmesi mümkün değildir. Daha önce izah etmiştim. <clears throat> Her şey son nefeste belli olur. Ölmeden evvel herkes gideceği yeri görür. Nasıl görüyor? Allah ayet-i kerimede buyurdu. Ölmek üzere olan, eğer kitabını sağından alacak, cennetlik biri ise ona cennetten, cennetliklerden, Allah'tan selam vardır. Eğer ölecek olan, kitabını solundan alacak cehennemlik biri ise ona da kaynar sudan ziyafet vardır. Kaybettin, Rabbini kaybettin, cenneti kaybettin, insanlığını kaybettin. Evet, dendiğinde başından kaynar su dökülür. Ölecek olan eğer Allah'a yakın olan biri ise ona da revhu reyhan vardır buyurdu. Bunlar ruha ait tecellilerdir. Ona hemen Allah'ın cemalini müşahede etmek vardır. Hemen ona Allah'ın tecellisi vardır. Onu akıl almaz. Dolayısıyla sadece ruha ait nimetlerin ona olduğunu, özel olarak ikramda bulunduğunu anlamamız gerekir bu ayetten. Her şey son nefeste belli olur. Eğer biri cennetlikse, imanını kurtarmışsa, bu durumda cehenneme gitmez, cennete gider. Ama kaybetmişse cehenneme gidip çıkmaz bir daha. Evet, Allah'tan bunu böyle öğrendiğimizde, anladığımızda hala birileri böyle söylemiş diye ısrar etmemiz, Allah'ın vahyine iman etmediğimizi gösterir. Allah söyledi ama başkaları da böyle söylemiş, böyle duyduk. Bu zaten kitap böyle tahrif olur. İblis, şeytan diğer kitapları kulların eliyle tahrif etti. Kur'an'ı tahrif edemediği için ne yapar? Böyle Kur'an'da olmayan şeyleri varmış gibi gösterir, söylettirir. Evet, manasını tahrif eder. <clears throat> Cennet, cehennemden çıkış yok, cennetten de çıkış yoktur. Allah öyle buyurdu. Biri cehenneme gidince artık oradan çıkış yok. Kim söylüyor? Allah söylüyor. Cehenneme gidenler diyecek ki, ya Rabbi buradan çıkış var mı? Allah ne buyurdu? Buradan çıkış yok. Burada sadece sizin azabınız artar. Çıkış yok. Aynı şekilde Resulullah Efendimiz de öyle buyurdu. Cehennemden çıkış yoktur dedi. Evet, bu kadar yeter olsun.